Ya baktım arkadaşlar orada çalışıyor. Ben de inşaat işçisiyim. Ayaklarım çamur olduğu için gönlüm razı olmadı. Etrafa baktım, poşet bulamayınca ayağıma. Ben de içerisi kirlenmesin diye ayakkabılarımı soydum, öyle içeriye geçtim. Arka... Sonradan da bazı arkadaşlar çekmiş sağ olsunlar. Onlar da yayınlamış. Benim sonradan haberim oldu zaten paylaşıldığında. Ya bakan oldu da ben zaten o kadar önemsemedim. Çünkü de insanlığın yapması gereken bir şeydi. Onu yaptım ben. Evet giydim. Baktım çamur olmuştu. Yine orası çamur olmasın diye az aşağıya gittim ayakkabımı. Orada giydim. Herkesin yapması gereken. Çünkü emeğe saygı gerekir. Biz de işçi insanlarız. Biz de aynı emekçiyiz. Ben inşaat işçisiyim. İnşaatlarda çalışıyorum. Ben de aynı durumdayız. Onun için herkesin yapması gereken bence. Ama herkesin kendi görüşü.